Evet,
Biz tartışmadım ben, direktmen geldi satırına saldırdı işte böyle. Yani böyle, böyle bu şartlarda çalışıyoruz biz.
Seyir halinde gidiyordun.
Durduk, ışıklarda durduk.
Ha.
Ee, duraktan çıktım. Kırmızı ışıkta durdum. Oradan küfür etti, camını indirdi. Niye yol vermedin dedi. El freni çekti. Yanında bayan da vardı yani. İşte, utanmıyor da yani.
Ha, yolcular vardı.
Benim yolcularım vardı. Hepsi de şahidim zaten.
Geçmiş olsun ve durum nasıl?
Sağ olun.
Sağlık durumu?
İyi, iyiyim yani. Sıkıntı yok. İyiyim yani.
Geçmiş olsun.
Neyle vurdu hocam? Satırla vurdu.
Yol verme tartışması falan yaşandı.
Yol verme derken şimdi duraktan çıktım. Zaten kendisi uzaktaydı. Yakın olsa mecbur yol vereceğim. Işığa gelince böyle oldu. Olay böyle ceyran etti yani. Teşekkür ederim.
Şikayetçi oldunuz.
Şikayetçi olduk. Gerekeni yapacaklar yani.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. İyi günler.